Haftanın geri kalanını anlatacakken ortaya bırakayım. Ayda yüzde kırk dolar bazında faiz alacağını düşünüp tuzla koşanlar mı? Yoksa sabahtan akşama kadar çalışıp olmayan parasını siyaset esnafına yedirenler mi? Ya da totonu sileceğin tuvalet kağıdına yüzde yirmi vergiyi tıpış tıpış ödemek mi? Sen tam burada bir iç çekerken haftanın güzel haberini vereyim ben sana. Müjdeler olsun. Bu haftada mecliste torbanın içine sokuşturuvermişler. Dediler ki bizim eski bakanlar var, cumhurbaşkanı yardımcıları var, milletvekilleri var. Ee, ya onların sizi yetmiyor. Yani verdiğiniz maaş. E biliyorsun bazı kurumlarda da yöneticiler dört beş maaş alıyorlar huzur hakkı diye. E, e işte diyoruz ona bir kolaylık sağlayalım. Ayıp oluyor çünkü o paradan da vergi falan ödüyorlar. Yapma be. Kesinti yapmayalım, kılçıksız indirsinler cebe. Ya ayıpsın kanka, geçir meclisten. Eşek değiliz ya. Ulan benim asgari ücretimden bile vergi kesiyorsun. Bir de bunlar mı semirecek diyecek halimiz yok ya. Demeyiz. Bir canın sıkıldıysa, tebessümle siktir lan arasında kaldıysan acık bekle. Geçen hafta reisin derdini anlattıydı. Ev sahiplerine sorduydu.
Sende vicdan var mı diye sormak durumundayım.
Milletin adamı ya, garibanın yüzünün gülmemesini dert ediyor. Ediyor ediyor da bakanı onun gibi düşünmüyor.
Ucuz krediyle konut fiyatlarının aşırı artışı beraberinde aşırı kira talebini de getirdi.
Bir dakika. Diyor ki benim canım sorun ev sahiplerinde değil. Düşük faiz diyor ev fiyatlarını yükseltti. E, yüksek kira beklentisi oluştu. Yani daha özet haliyle bizim boktan ekonomi politikalarıyla kıç kadar evler beş yüz binden üç milyona çıkınca diyor. Ev sahibi de hani bana hani bana dedi.
Reel faiz çok düşük olduğu için konut fiyatları çok hızlı arttı.
İyi diyorsun da canım benim. Kim şey etti sahibi bunu ya?
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez.
Şimdi al çayından bir yudum da yürekten edeceğin yer geliyor. Diyor ki canım bakan.
Enflasyon düşecek, sadece zamana ihtiyacımız var.
Ne güzel konuştu be, şiir gibi. İşte bizim de paraya ihtiyacımız var. Tam olarak beklediğiniz nasıl bir şey? Şimdi ev sahibini arasam, şey desem, biraz zamana bırakalım. Sorunlarımızı çözeceğimize inanıyorum. İban, miban, banka falan derse zaman her şeyin ilacı diyeyim. He? Tam o sırada konuşma akrebini yelkovanı şeklinde devam ediyor ama siz daha iyi bilirsiniz tabii. E bu hafta siyasetçiler yok mu? Ya olma mı? Yap burada çarpı iki. Malzemede hikayede aynı çünkü.
Hızır de Yunus'u de, Hızır de Yunus'u de.
Erdoğan Bahçeli'nin beklenen görüşmesi iki kere ertelendi. Nihayet buluşma gerçekleşti. Hayırdır ne ola ki, niye görüştüler? Ya elli artı birden kapıştılar biliyorsun. Daha doğrusu Bahçeli dayım hadi bakayım dedi. Hem canım cennette olsun. Yok öyle.
Taktik meseleler tartışılır, değişik siyasi konularda farklı yaklaşımlar olabilir ama bu Cumhur İttifakı'nın ana omurgasını zedelemez.
Muhalefet mi ne yaptı? Şimdi yeni isim buldular. Ya canım elimde ittifak taze bitti. İşbirliği var, yen mi?
İYİ Parti'ye yerel seçime yönelik olarak işbirliği içinde olup olamayacağını sorduk.
Bu soruyu Genel İdare Kurulumuza soracağız. Onlar nasıl bir cevap verecek o zaman göreceğiz.
Meral ablam olmaz yerim dar diyor. C H P bir daha düşün Hacı be diyor.
Hür ve müstakil olarak seçimlere gideceğimize karar verdikten sonra yapılan Bir sürü partimize haksızlıkları bir kere de affetmemiz, bir kere de bundan vazgeçmemiz mümkün mü?
İktidarından muhalefetin herkes belediyesinin peşine düşmüşken Ankara'ya götüreyim ben sizi. Kimdi hatırladın? Ankara'nın içinden parsel parsel geçti. Bir dönem ne büyük dertleri vardı.
Benim aldığım dinozorlar değil. Mansur Yavaş'ın bugüne kadar millete harap oldu diye gösterdiği dinozorlar hayvanat bahçesinden sökülen dinozorlar.
İşte şimdi derdine dert eklendi eski başkanım. Dikmen Vadisi'ndeki bu şahane villada kim oturuyor? Melih Gökçek'in kendisi. Belediye başkanıyken hem ofis hem konut olarak kullanmış. Başkanlıktan ayrıldıktan sonra üç yıl içerisinde ihaleye giremeyeceği de kanunla belirlenmiş. Ya memlekette çareler tükenir mi? O ne yapmış? Villayı şakkadanak eşiyle avukatının üzerine yapmış. Mahkeme diyor ki şimdi hadi benim canım çık bakalım, usulsüz almışsın evi. Bunu yaptıklarıyla kalsa iyi. Belediyeden evi aldığı yetmemiş, bir de eşyaları kakalatmış.
Sadece konut olsa daha iyi. Belediyede yaptığımız incelemede özel kadem adına alınan ev mobilyalarının da Gökçek'in evine gittiğini gördük.
Nasıl silkelenmişiz ama. Her daim resmi yollardan iyi silkelenmişiz ama. Ne diyorduk? Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.